Merhaba dua. Binbirgece Masalları 682. Gece. Kadının bu sözlerini duyunca hanımım niçin öylesiniz diye sordum. Çünkü bana karşı insaflı olmayan, beni istemeyen birisini istiyorum. Üstüne bir de rakiplerim var dedi. Efendim, yeryüzünde sizin isteyip onun sizi istemeyeceği birisi olabilir mi dedim. Kadın, evet, bu durum ondaki cemal, kemal ve hoşluktan kaynaklanıyor dedi. Peki bu kapı ağzında beklemenizin sebebi nedir diye sordum. Kadın, bu vakitler buradan geçiyordu ondan dedi. Hanımım, siz herhangi bir vakit onunla bir araya geldiniz mi? Aranızda böyle hissetmenize yol açacak bir sohbet oldu mu diye sordum. Bu sözlerim üzerine nefes alışı hızlandı. Gözyaşları yanaklarına adeta gül üzerine düşmüş şebnem gibi dizilmeye başladı. Bunu görünce, ey hanımım, bu delikanlıyı ne kadar seviyormuşsun dedim. Kadın evinin duvarına vurmuş güneşi görürüm. Güneşi o sanırım. Bazen onu ansızın görürüm. Susar kalırım. Canım ve kanım bedenimden çekilir. Bir veya iki hafta divane bir halde dolaşırım dedi. Kadına, görüyorum ki rengin kaçmış, tenin solmuş. Üzerinde aşkın izleri var. Nasıl olur da Basra'da mukimken aşk seni tutabilir dedim. Kadın, Allah'a yemin olsun ki bu delikanlıya aşık olmazdan önce son derece güzel ve cemal sahibiydim. Basra'nın mülküyle sınandım. En sonunda bu delikanlıya tutuldum dedi. Sizi ayıran nedir diye sordum. Kadın anlatmaya başladı. Zamanın sıkıntıları oldukça garip bir hikayemiz var. Bir gün oturuyordum. Basra'dan bir grup cariyeyi çağırdım. Onların arasında Siran adlı birisi vardı. Onun bedeli 80.000 dirhemdi. Onu çok severdim. O da beni severdi. Baş başa kaldık. İçiyor, eğleniyorduk. En sonunda yemeğimiz hazırlandı. Mutluluğumuz kemale erdi. O benimle şakalaşıyor, ben de onunla şakalaşıyordum.
Biz bu haldeyken bir gaflet anında yanımıza girdi. Bu durumda bizi gördü, öfkelendi ve Arap develeri gibi yanımızdan ayrılıp gitti. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı, izin verilmiş konuşmayı bitirdi. Allah rahatlık versin duam. Seni seviyorum.